Arkadaşlar, Vahit'le bir yeni derse hoş geldiniz. Bugün kadın ögesini daha farklı bir açıdan açıklamak istiyorum. Kadınlar bildiğiniz gibi belleri olsun, göğüsleri olsun, kalçaları olsun erkeklerden ve diğer bütün canlılardan daha farklı bir fiziksel forma sahiptir. Hatta bunun için her zaman biz kadın fiziği deriz. Peki kadınları farklı bir öge olarak, farklı bir açıdan nasıl size göstermek istiyorum? Kadın reel olarak birebir kendi nehri olan, enerji akısı olan bir obliks gibidir. Kadın yürüyen bir oblikstir. Bu enerji akısı kadında da vardır. Obliks'teki öge, nehri olan, çalışan ve açıları düzgün ayarlanmış bir eğim açıları düzgün ayarlanmış bir obliks gibi atıp atıp burada akan enerji gibi bir enerji de kadında vardır. Kadında bu enerjiyi var eden obliks'teki aynı olan matematiksel geometrik ögelerdir. Bir obliksin taban ve uç kısımları arasındaki eğim açı farkları, uca doğru kavisli sivrilmesi gibi olan açısal ve matematiksel değişimlerle obliksi obliks yapan ögeler aynı zamanda nehir ve diğer bağlantı ögeleriyle birlikte bu enerji akısı kadında da aynen bu yüzden vardır. Kadının eğim açı farkları vücut formundan dolayı kaynaklanan ve rahmin, rahmin yapısı, göğüslerinin kavisleri, bel kavisi ve kadın fiziğinden dolayı bu enerji akısı ögesi kadında da vardır. Kadınlar bu bakımdan yürüyen kendi nehirleri olan obliksler gibidir. Aynı enerji kadınlarda da vardır. Kadın var ögesidir. Bu fiziksel görünüş ögesi üstünlüğü bakımından kadın erkekten daha üstündür. Bir kadın her şeyi yapabilir. Bir kadın potansiyeli bakımından hemen hemen her şeyi yapabilir. Erkekten üstündür bu açıdan. Hayvanlardan da üstündür. Yürüyen bir obliks gibidir. Bunu kadına sağlayan şey göğüsleri, bel kavsi, kalçalarının kavsi olan geometrik kavislerdir. Bir oblikste de önemli olan tabii ki açılardır. Bununla birlikte kadının rahmi ve dolaşım sistemi, limfatik sistem ve damar sistemi ile birlikte kadın kendine has bir yürüyen obliks gibidir. Bu enerji ögesi vardır. Kadın etrafına ışık saçar. Kadının saçları dökülmez. Kadın bilgedir. Etrafına ışık saçar. Kadının özgür olduğu ülkeler özgürdür. Kadının mutlu olduğu ülkeler mutludur. Kadınlar ne kadar mutluysa o ülke o kadar başarılıdır. Çünkü kadınlar ışık saçarlar adeta bir obliks gibi. Kadınlar bu enerjinin var olduğu ögedir. Üstün bir ögedir. İnsanlığın ilk zamanlarında insanlar ana erkil idiler. İlk tercihlerden biri buydu. Belki sonradan yeniden ana erkil bir düzene geçeceğiz. Tabii ki kadın erkek için vardır. Bunu da unutmamak lazım. Kadın erkeğe verildiği zaman güzeldir. Kadınlarda şunu unutmayın. Kadın yürüyen bir, kendi nehri olan bir obelisk gibidir. Obelisk'in enerji ögeleri bir kadında vardır. Bir biyolojik öge olmasına rağmen kadında benzemez, aynen vardır. Var olmasının nedeni kadının kalça kavsinin bel kavsine zıt orantısız olarak birdenbire ters açılarla dönmesi, belin ince kalçanın geniş, göğüslerin tekrardan geniş olması yüzünden bu matematiksel ve fiziksel boğumlu ögeler aslında şekilsel fiziğin yüzeysel akımı babında oluşan ögeler sonucunda ve kadının rahmiyle birlikte özel limfatik sistemindeki akım ve sıvı akışlarıyla birlikte oluşan bu enerji kadını erkeğe bu bakımdan üstün yapar. Bu enerji erkekte yoktur, kadında vardır. O yüzden kadınlar adeta ışık saçarlar. Bu enerji kadının nöronal sistemine, vücudun her tarafına düfüz eder. Ve bu enerji sayesinde kadınlar dünyayı bambaşka görür, etraflarına ışık saçarlar. Kadınlar kendi nehri olan, çalışan, yürüyen obelisklerdir. Obelisklerdir. Mısır piramidinin daha gelişmiş versiyonu yani. <laughs> Nehri olan.